Aa, yaralanmış mı oğlum o da? Yara bandı mı yapıştırıyorsun ona? Düşmüş mü? Hayır hayır, renkleri koyalım oğlum. Tak onu yerine. Onu yerine tak. Bunları koyacağız, tamam mı? Şunlar var ya. Önce hangisinden başlayacaksın?
No, no, no.
No no no, değil mi?
Dede.
Evet, kırmızı.
Oh.
Turuncu.
Baba.
No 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 no. No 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 no. Elindekini bıraksan.
No, no, no.
No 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 no. Sarı oğlum, sarı.
No, no, no.
Oh, no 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 no. Yes.
Oh, oh.
Hadi şimdi onları da koy. No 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 no. Yeşil, önce yeşil. No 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 no. Onu da çıkart oğlum. Tamam, yeşili koy. Tamam. Turkuaz. Mavi bitirdi. Uraz Alp bitirdi. Hadi alkış yapalım şimdi. Alkış yapalım. Elindekini bırak, alkış yapalım oğlum. Bunu bantla çıkmasın, tamam.